Günaydın, selamünaleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı sabahlar. Saat 5, 6. Ay kızım düşüyor. Hemen kahvaltıya bir şeyler hazırlayacağım. Sütlü ekmek yapacağım. Sütlü ekmek. Sütlü ekmek. Sütlü ekmek. Sütlü ekmek yapacağım arkadaşlar. Şimdi daha teheccüd namazı kılmadım. Şimdi kılacağım arkadaşlar. Bir dakika. Hemen bunu fırına verelim. Ondan sonra sütlü ekmeği yapalım.
Kaynıyor suyunu. Bir yumurta arkadaşlar. Sonra çok az yağ. Ondan sonra üşüdüm biraz da. Karabiber. Minnacık şeker. Dolapta koyduğum ekmek, buzluğa, biraz sirke. Hemen hızlıca yapalım. Yumurtayı da koydum. Haşlanıyor arkadaşlar. Erken uyanıyorum. Çok şükür saat 5, 4, 50 falan uyandım. Hemen çay demledim.
Tarçın çayı su içtim. Tarçın çayımı içtim. Suyun içerisine biraz sirke koydum. Ve dedim hemen sütlü ekmeği yapayım. Çünkü saat 6.30'da falan oturuyoruz. Yani yarım saatte pişer. Yarım saat dinlenir. Ve ekmeğim hazır olur arkadaşlar. Yanına yumurta, domates, bu kadar. Salatalık, biraz meyve koyarım derken güzel bir kahvaltı yaparız. Bunun nasıl besleyiciliği var? İçerisinde kalsiyum süt var arkadaşlar. Yumurta da var. Üzerine peynir yapacağım. Kaşarlı mozzarella yapacağım arkadaşlar.
Evet. Hazır arkadaşlar sütlü ekmeğim. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim dedim, fırına verdim. Hemen şu ekmeğimi ne yapıyorum? Buzluğa atıyorum arkadaşlar.
Neden? Çünkü bir dahaki sefere onu kullanmak için. Bu yumurtalı ekmekten de kolay. Fazla yağ da yok. Ve gerçekten severek yeniliyor arkadaşlar. Dedim Miray anne bundan bir daha yaparsın falan demişti. Hafta sonu yapmıştım. Hoşuna gitmişti. Gerçekten biz de severek yedik hepimiz de. Hem kolay, içerisine yağ da yapmasam, yumurta da yapmasam oluyor. Sadece sütle ekmek. İstersen üstüne peynir koy, istersen koyma. Öyle güzel bir şey oluyor arkadaşlar.
Hayırlı sabahlar.
Günaydın, hayırlı sabahlar.
Ezan okundu mu?
Okunmadı.
He?
Şimdi okunacak biraz sonra.
He?
Biraz sonra okunacak. Az kaldı, az kaldı okunacak. Ekmeği koysak domates, salatalık. Bir dakika arkadaşlar, tabak alırken tabakları gördüm. En iyisi boşaltayım ben bunu. Yemekte ne yapacağım biliyor musunuz? Kuru fasulye. Bu şimdi kahvaltılık. Bunu kahvaltıya hazırlıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Buna böyle şeker falan koyuyoruz ama dursun bakalım. Hemen şey namazını, gece teheccüd namazını kılayım. İki rekat kılıyorum hemen. Şipşak kılıyorum.
4, 5. Arkadaşlar. Şimdi ben bunun içerisine domates, salatalık. Şuradan biraz meyve falan koyacağım. Şu muz almıştık. Ondan biraz koyacağım. Oradan kavun belki keserim, belki kesmem. Yumurta, peynir koyar mıyım? Peynir koyarım. Şöyle. Zeytin koyuyorum. Birisi yiyor, birisi yemiyor. Ben zeytini kimin yiyip kimin yediğini bilmiyorum arkadaşlar. Bozdular. Hemen ben şurada bir namazımı kılayım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Şurada, şurada, şurada. Ben hemen halı temizliyor, orada kalıyorum. Şurada kılacağım arkadaşlar. Kıldım arkadaşlar. Şöyle içeri içeri. Ondan sonra şey pişecek. Sütlü ekmek. Namaz kılıyorsun değil mi?
He?
Namaz mı kılacaksın? Namaz mı kılacaksın?
Ha.
Tamam. Gece namazı.
Gece namazı.
Gece namazı.
Tabii, evet.
İyi bakalım arkadaşlar. İşte ben kıldım, annem de kılacak. Sonra biz beraber çay falan içiyoruz. Her erkenden hazırladım, böyle içim rahat hemen. Biraz oturuyoruz falan, geliyorum hemen tabakları hazırlıyorum. Biraz sonra da Miray kalkacak. Eşimi de kaldırmam lazım. Sizi seviyoruz. Allah hepinize iman, huzur, mutluluk, bolluk, bereket, başarı versin arkadaşlar. Böyle güzel bir sabahta, seher vaktinde size güzel bir dua yaptım. Allah kabul etsin arkadaşlar. Sizi seviyoruz. Yani böyle erken kalkmak gerçekten, bir ara hiç kalkamadım ve son günlerde uyanmaya başladım. Çünkü bunda şeyin etkisi var. Miray okula gidecek. Onu okula götüreceğiz. Havasıyla erken kalkıyorum. Namazımı kılıyorum. Yani onun gazıyla kalkıyorum arkadaşlar, okula gidecek diye. Değilse yaz boyunca doğru dürüst seher vakti uyanamadığım için seher havasında, seher vakti böyle erkenden camları, kapıları açtığın zaman içeriye rızıklar da dolar derlerdi bizim büyüklerimiz. Onun için arkadaşlar, ama gün içerisinde bir yarım saat uyuyorum. Hani böyle benim sistem böyle çalışıyor. Gün içerisinde ders falan çalışacağım yine. 3 tane okulun dersi.
Çalışacağım arkadaşlar. Çalışacağım, çalışacağım, çalışacağım. Başaracağım, başaracağım, başaracağım. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi seviyoruz.